Sayın Valim, Başkale'de sel felaketi olunca devlet erkanı olarak hepiniz buraya geldiniz. Başkale halkı için seferber oldunuz, yerinde incelemelerde bulundunuz. Ne gibi yardımlarda bulundunuz, ne tür çalışmalar yaptınız?
Yani yapılan yardımları konuşmamızın çok yeri ve zaman değil ama birçok ilçemizde etkili olan selin en çok vurduğu, en çok hasar meydana gelen köyümüz Esenyamaç köyümüz. Hayatın normale döndürebilmek için, yeni gelen bir selden köylüyü kurtarabilmek için acilen dere temizliği, Devlet Su İşleri, Büyükşehir Belediyemiz, ilçe belediyemiz hepsi seferber olmuş. Dere temizliğine ve köy içi yolların tekrar açılmaya çalışılıyor. Bir taraftan da köye içme suyu verilmeye çalışılıyor. Selin meydana geldi andan itibaren Kızılay'ımız burada her gün 3 öğün biner kişilik yemek veriliyor. Evi yıkılanlar için çadır kuruldu. Hasar tespiti yapıldı. Bu köyümüzde çok ciddi bir hayvan telefi yok ama ilçe genelinde 1000'in üzerinde hayvan telefimiz var ama bu köyde de iki büyükbaş hayvanımız telef oldu. O telef olan hayvanların toplatılıp sağlık açısından risk oluşturulmaması için hepsi gömüldü. Hasar ve zarar tespit çalışmaları yapılıyor. Acil yıkık olan evlerin yıkımına, ağır hasarlı olanları da askı süreci başlatıldı. Dışarıdan epey STK insanlar da yaramızı sarmak için bölgeye koştuğu, yardım gönderdiği, onlara da teşekkür ediyoruz. Benim kendim bu köyümüze bu 6. defadır gelişimiz. Bakanlarımız bizi yalnız bırakmadı, kanaat önderlerimiz bizi yalnız bırakmadı, komşu köylerimiz bizi yalnız bırakmadı. Hepsine teşekkür ediyoruz. Sağ olun, köyümüzde muhtarın etrafında kenetlenerek gelen giden insanlara hem köyü hakkında bilgi vermekte hem de köyünü organize etmekte. Ciddi hasar var. Burada 10 civarında evimiz tamamıyla yıkılmış. 3 ağır hasarlı, 3 acilen yıkılması gereken, 20'ye yakın da ağır hasarlı evimiz var. Bu süreci inşallah işleteceğiz adım adım. Önce işte geçici barınmalarını, ondan sonra hasar süreci tespit bittikten sonra hak sahipliği kazananları inşallah konut yapımı için o süreç başlatırız. Ama bu ince uzun bir yoldur. Hep birlikte önce acil bu enkazı kaldırmaya çalışıyoruz.
Bir de Sayın Valim, röportaj gerçekleştirdiğimiz bazı aileler yardım almadıklarını söylediler. Nerede bu devlet diye bir soruda bulundular. Siz buna ne yanıtta bulunacaksınız?
Vallahi burada da yani 6 gündür bütün devlet buradadır. Yani muhtarım da şahit, köylü de şahit. Onu da onların vicdanına bırakıyoruz. Kaymakamımız burada.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Valim.
Yani bir küsur koli gıda dağıtıldı, malzeme dağıtıldı.